Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Aşçı, İlmek Koleji öğretmenlerinden. Bugün 7. sınıf 3. ünite olan kuvvet ve enerji konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki bir cismi biz yukarıda bıraktığımız zaman ne yapacaktır? Aşağı doğru düşecektir. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi yerküre cismini çekiyor. Bundan dolayı ne yapıyor? Aşağı doğru düşüyor. Bir cisim herhangi bir etki olmadan hareket eder mi? Etmez. İşte bunun aşağı düşmesini sağlayan şey ne? Yer çekimi kuvveti. Yer çekimi kuvvetini ilk bulan kişi kim? Isaac Newton. Isaac Newton 1687 yılında bir elma ağacının altında otururken elmanın düşmesiyle ne yapıyor? Yer çekimini keşfediyor. Peki bu yer çekimi kuvveti bütün gezegenlerde aynı mıdır? Değildir. Bütün gezegen aynı değildir. Farklı gezegenlerde farklı çekim kuvvetleri vardır. Biz buna kütle çekim kuvveti diyoruz. Yani bütün kütleler çevresindeki cisimlere, nesnelere kuvvet uygularlar. Buna kütle çekim kuvveti denir ve dünyadaki kütle çekim kuvvetine yer çekimi kuvveti diyoruz. Peki yer çekim kuvveti nereye doğrudur? Her zaman yerin merkezine, merkeze doğrudur. Peki dünya üzerinde yer çekimi kuvveti değişir mi? Evet. Biliyorsunuz ki kutuplar, dünyayı şuradan gösterelim. Kutuplardan dünya basıktır. Kuzey ve güney kutbundan. Kutuplardan basık olduğu için kutuplar merkeze daha yakındır. Dünya kendine daha yakın olan cisimleri daha çok çeker. Dolayısıyla kutup bir cismin ağırlığı kutuplarda daha fazladır. Ekvatorda daha azdır. Niye? Ekvator daha şişkindir. Yani merkezden biraz daha uzaktır. Kutuplara gidildikçe ağırlık artar. Ekvatora gidildikçe de ağırlık ne yapar? Azalır. Peki ağırlığı öğrendik. Bir de kütle denen bir kavram var. Kütle nedir? Kütle arkadaşlar değişmeyen madde miktarıdır. Unutmuyoruz. Değişmeyenin altını çiziyorum. Değişmeyen madde miktarı. Buradan şunu anlıyoruz. Hiçbir yerde değişmiyor. Kütleyi biz neyle ölçüyoruz? Kütleyi eşit kollu terazi ile ölçüyoruz. Eşit kollu terazi ile birimi kilogramdır. Bizim kütlemiz kilogram cinsinden ölçtüğümüz değerdir. Mesela diyelim ki kütlemiz 50 kilogram.
Bu her yerde aynıdır. Dünyada 50 kilogram, Ay'da 50 kilogram, işte Neptün'de 50 kilogram, Jüpiter'de 50 kilogram her yerde aynıdır. Çünkü kütle nedir? Değişmiyor. Yani maddenin miktarı değişir mi? Ben Ay'a da gitsem aynı miktardayım. Jüpiter'e de gitsem aynı miktardayım. Dolayısıyla ne olacaktır? Değişmeyen madde miktarı dediğimiz kütle her yerde aynıdır. Ama ağırlık değişir. Neden değişir? Çünkü ağırlığı belirleyen şey yerin çekim kuvveti. O yer çok çekerse ağırlık daha fazla olur. Nerede çok çeker? Büyük kütleli gök cisimlerinde. Dolayısıyla Jüpiter'deki ağırlığımız daha fazladır. Çünkü daha büyük bir gök cismi. Ay'daki ağırlığımız daha azdır. Küçük bir gök cismi. O çekim kuvveti küçük kütleli gök cisminde daha az olduğu için ağırlık değişkendir. Peki uzayda ağırlığımız var mıdır dediğimizde uzayda ağırlığımız yoktur, sıfırdır. Çünkü uzayda bizi çeken bir şey var mı? Yok. Çeken bir kuvvet olmadığına göre orada bir ağırlığımız olmaz. O yüzden uzayda cisimler ne yapar? Herhangi bir yere doğru düşmezler. Bulunduğu yerde kalırlar eğer hareket etmiyorsa. Hareket ediyorsa da hareketine aynı hızda devam ederler. Peki ağırlığı neyle ölçüyoruz dediğimizde ağırlığı arkadaşlar dinamometre ile ölçüyoruz. Çünkü kuvvet ölçer denen dinamometre içindeki yayın uzamasına bağlı olarak kuvveti ölçüyor. Ağırlık tabii kuvvet olduğu için ağırlığı da biz dinamometre ile ölçüyoruz. Birimi nedir? Birimi Newton'dur. Yani Newton kavramı biraz tabii yarı Türkçe yarı İngilizce bir kavram. Çünkü İngilizce söylemek istesek Newton dememiz lazım. Türkçe okumak istesek Newton diye okumamız gerekiyor. Ama biz böyle ikisinin ortasını bulmuşuz. Genelde kullanım Newton şeklindedir. Çok doğru bir kullanım olmasa da bu şekilde bir alışkanlık oluşmuştur. Peki, diyelim ki 1 kilogramlık kütleli bir cismin ağırlığını ölçmek istesek dünyada ortalama 10 Newton kadar gelmektedir. O zaman kendi ağırlığımızı nasıl buluruz? Kütlemizi yaklaşık olarak 10'la çarptığımızda biz ne yapmış oluruz? Ağırlığımızı bulmuş oluruz. Yani diyelim ki biz 50 kilogram kütledeyiz. Ağırlığımız ne kadar olur? 600 Newton olur. Diyelim ki 60 kilogram, pardon 500 Newton olur. Diyelim ki 60 kilogram kütledeyiz. Ağırlığımız 600 Newton olur. Peki aydaki ağırlığımız ne kadar olur dediğimizde de aydaki ağırlığımız dünyadaki ağırlığın 6'da 1'dir. Yani 100 Newton civarında olacaktır. Bu arada civarı diyoruz çünkü orada küsurat da var. Çünkü dünyadaki çekim kuvveti 10 değil 9.81 civarındadır ortalama. Dünyanın her yeri aynı değildir. Biz ortalama 10 diye yuvarlayabiliyoruz. Peki.
Evet, her zaman için ağırlık merkeze doğrudur. Yükseklere çıkıldıkça da ağırlığımız ne yapar? Azalır. Yani siz deniz seviyesinde ağırlığınızı ölçtünüz. Diyelim ki 600 Newton geldi. Yukarılara çıkıp, dağlara çıkıp ölçtüğünüzde ağırlığınız ne olacaktır? Düşecektir. Çünkü dünya yakında olan cisimleri daha çok çeker. Uzakta olan cisimleri daha az çeker. Dolayısıyla yukarılara çıkıldıkça ağırlık azalır. Peki. Geçiyoruz diğer sayfaya. Evet, burada bir etkinlik var. Etkinliğimizi açalım hemen. A cisminin ölçümlerini önce dünyada sonra da ayda yapıp sonuçları inceleyin diyor. Ayda teraziyle bir ölçüm yapalım. Cismimiz 60 kilogram. Peki daha sonra da dinamometre ile ağırlığına bakalım. 588 Newton. Hani demiştik ya 9.8, 9.81 ile çarptığımızı düşündüğümüzde hani 600 diye biz yuvarlamıştık. 588 Newton. 60 kilogram cisim, 588 Newton ağırlık. Peki roketle Ay'a gittik. Ay'da teraziyle ölçtük. Yine 60 kilogram. Neden? Çünkü ağırlık değişmeyen madde miktarıydı. Dolayısıyla 60 kilogramlar değişmiyor. Ama dinamometre ile ölçüm yaptığımızda bakın diğerinde 588 Newton 600'e yakındı. Burada da 98 Newton 100'e yakın. Demek ki ağırlık ne yapmış? Düşmüş. Çünkü Ay dünya kadar çekemiyor. Daha zayıf çekiyor. Dolayısıyla Ay'da ne yapabiliriz? Daha fazla zıplayabiliriz. Çekim kuvveti daha düşük olduğu için. Devam edelim. Yusuf seyahat ederken yanına aldığı 15 kilogram kütleli cismin ağırlığı ve kütlesini 1, 2, 3 konumlarındayken yanındaki eşit kol terazi ve dinamometre ile ölçüyor. Buna göre A cisminin 1, 2, 3 konumlarında ölçülen kütleler arasındaki büyüklük ilişkisini yazın. Bize ne diyor? Kütleleri arasındaki diyor. O zaman kütle değişmeyen madde miktarıydı. Her yerde aynıdır. Burada ne diyordu? 15 kilogram. Her yerde 15 kilogramdır. Ne yapmaz? Değişmez. Birbiriyle eşittir. A cisminin 1, 2, 3 konumlarında ölçülen ağırlıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bakın 1 dünyanın merkezine en yakın yer. O zaman 1'deki ağırlık en fazladır. Sonra 2'deki, sonra da uçakta 3'teki ağırlığı en azdır. En büyük ağırlık 1, 2, 3 şeklinde sıralanacaktır. Peki geçiyorum. Diğer bir etkinlik.
Gezegenlere tıklayarak 10 kilogramlık cismi dinamometre ile ölçünüz. Peki Merkür'e bakalım. 10 kilogramlık cisim. Evet. Venüs'e bakıyoruz. 10 kilogram. Bilmem. Dünya'ya bakıyoruz. Mars'a bakıyoruz. Ve hepsinde 10 kilogram değişmeyen madde miktarı olduğu için. Peki aletimizi değiştiriyoruz. Dinamometre kullanıyoruz. 233 Newton nerede? Jüpiter'de. Peki Mars'a bakalım. Mars'taki dinamometreyle bakalım. 37. Bakın ne kadar değişti. Demek ki Mars küçük bir gezegen ki zaten Mars dünyadan küçük bir gezegendir ve kütle çekimi de daha azdır. Bakın 37 Newton Mars'ta, dünyada ne kadardır? 98 Newton değişti. Jüpiter'de 233'tü. Merkür'e bakalım. Yine ne yaptı? Yine 37. Demek ki Merkür ve Mars küçük gezegenler oldukları için orada kütle çekim daha azdır. Geçiyoruz burayı da. Bunları da yaptığımıza göre geçebiliriz diğer kısma. Büyütelim. Burada sorularımız var. Ne yapacağız? Soruları cevaplayacağız. Ay'daki kütlesi 60 kilogram olan bir cismin dünyadaki kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar kütle değişmeyen madde miktarıdır. Kilogram değişmez. O zaman cevap ne olacak? Tabii ki 60 kilogram olacak. B sorusu. Dünyada 10 Newton olarak ölçülen bir cismin ağırlığı kütle çekim kuvveti dünyanın 3 katı olan bir gezegende kaç Newton'dur? Ağırlık değişken, değişiyor. Kütle çekimi dünyadan 3 kat fazlaysa 10 Newton 3 ile çarpılarak ne bulunacak? Cevap 30 Newton bulunmuş olacak. Peki 350 kilogram kütleli bir cismin ağırlığı deniz seviyesinde mi yoksa Ağrı Dağı'nın zirvesinde mi daha fazla ölçülür? Ağırlığı bize soruyor. Burada kütleye çok bakmanıza gerek yok. Sadece hangisinde daha fazladır diyor. Tabii ki deniz seviyesinde ağırlık daha fazladır. Ağrı Dağı'nda ağırlık azalır. Dolayısıyla cevap deniz seviyesi olarak olacak. Dünya turuna çıkan bir gezginin ağırlığı kutuplarda mı yoksa ekvatorda mı daha azdır? Bakın ağırlık soruluyor, ağırlık değişken. Bu durumda ağırlık kutuplarda fazladır, ekvatorda daha azdır. Cevap ne olacak? Ekvatorda. Çünkü ekvator yerin merkezinden biraz daha uzak. Kutuplar basık olduğu için dünyanın merkezine daha yakın. Cevap ekvator olacak. Geçiyoruz. Kütlenin ölçüldüğü alet neydi? Eşit kollu teraziydi. Ay'daki kütle çekim kuvveti dünyadaki kütle çekim kuvvetinden kaç katıdır dediğimizde 6 katı mı? Hayır. 1/6 katı. Çünkü dünya ayın 6 katı. Ayınki 6'da 1'i. O zaman cevap ne olacak? 1/6 olacak. Peki.
Aynı yükseklikten bırakılan özdeş cisimler ay yüzeyine mi yoksa dünya yüzeyine mi daha hızlı iner? Tabii ki dünya yüzeyine daha hızlı iner. Çünkü dünya yüzeyinin kütle çekimi daha büyüktür. Peki geçiyoruz diğer soruya. Evet. Bakın ekvatorda, kutuplarda ve ekvatorda ayrı ayrı yerlerde ölçüm yapılıyor. Birinde ekvatorda 1 kilogram, kutuplarda 2 kilogram, ekvatorda 2 kilogramlık ölçümler yapılmış. Ve onların ağırlıkları da ölçülmüş yan tarafta dinamometreyle. Ağırlığın sadece kütleye bağlı olduğunu ispatlamak isteyen bir araştırmacı hangi deneyleri karşılaştırmalıdır? Peki sadece kütleye bağlı. O zaman kütle değişecek. Diğer durumlar aynı kalacak. Bakalım ölçülen yer aynı kalacak. Ölçülen yerin aynı kaldığı zaten neresi var? Bakın hemen düzeltelim. Aynı kaldığı nerede var? İki ekvator bakın. Burada ekvator, burada da ekvator. Dolayısıyla burada ekvatorda kütle 1, kütle 2, ekvator, ekvator tamamdır. Demek ki cevabımız neymiş? 1 ve 3'müş. Peki. Burada arkadaşlar bizden bağımlı değişken, bağımsız değişken nedir? Onu da istiyor. Onları da söyleyelim. Çünkü bazen karıştırılabiliyor. Arkadaşlar bağımsız değişken bizim kendi isteğimizle, kendi bağımsız hür irademizle değiştirdiğimiz değişkendir. Biz neyi değiştiriyorsak o bağımsızdır. Biz burada neyi değiştirmişiz? 1 ve 3'te kütle. Kütle değiştirdiğine göre bağımsız değişken kütledir. İkinci olarak ne sorulur? Bağımlı değişken. Peki kütle değiştiğinde ne değişir burada? Ağırlık değişir. O zaman ikinci bağımlı olan değişken ağırlıktır. Kontrol değişkeni yani sabit tutulan değişken nedir dediğimizde burada da cevap ölçüm yapılan yerler veya da ölçüm aletleri de diyebilirsiniz. Ama burada daha çok ölçüm yapılan yerleri sorar. Ölçüm yapılan yerde nedir? Bizim bağımlı ya da bağımsız değil kontrol değişkenimizdir. Peki. Diğer soru. Ağırlığın sadece yer çekimi kuvvetinin büyüklüğüne bağlı olduğunu ispatlamak isteyen bir araştırmacı hangi deneyleri karşılaştırmalıdır? Burada ne diyor? Sadece bakıyoruz hemen. Yer çekim kuvvetinin büyüklüğü. Yani farklı yerlerde yer çekimi kuvveti değişecektir. O zaman işte kütleler aynı olacak ama ölçüm yapılan yerler değişecek. 2 ve 3'e baktığımız zaman ölçüm yapılan yerler değişiyor. Kütleler aynı oluyor. Bu durumda aradığımız şey cevap neymiş? 2 ve 3'müş. Peki. Geçiyoruz diğer kısma. Evet, soru çözelim biraz.
Bir öğrencinin iki aşamalı etkinlik, bir öğrencinin yaptığı iki aşamalı etkinlik şekilde gösterilmiştir. Öğrenci tüm ölçümlerini aynı yerde yaptığına göre bu etkinlikle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap aramaktadır? Bakın mavi cisim, bir tane kütle var. Diyelim biz buna 1 kilogram. Mor cisim 2 tane kütle var. Buna da 2 kilogram diyelim. Bu bunun 2 katı. 1'e 2 diyebiliriz mesela. Öğrenci tüm ölçümleri aynı yerde yaptı ve neyi arıyor? Yer çekimi ile ilgili, yer çekimi ile cismin ağırlığı arasında bir ilişki var mıdır? Bunu arıyor. Burada aynı yerde ölçümü yaptığı için böyle bir şey aramıyor. Burada kütle değişmiş. Onu sorguluyor. Yani kütle ve ağırlık kavramlarını sorguluyor. B'ye bakalım. Kütle ile cismin ağırlığı arasında, evet. Kütle ile cismin ağırlığı arasında ilişki var mıdır diye sorguluyor. Kütle arttığı zaman ağırlık da artacak mı? Bunu sorguluyor. Evet, aradığı şey B şıkkında bize gösterilmiş. Peki, bir cismin farklı özellikleri dünyada şekilde gösterilen noktalarda dinamometre ve eşit kollu terazi kullanılarak ölçülüyor. Sonuçlar bir tabloya kaydediliyor. Ölçüm sonuçlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Arkadaşlar, bir cisim 1000 gramlık yani 1 kilogramlık bir cisim ortalama olarak dünyada 10 Newton civarında gelir. İşte 9.8-10 Newton civarında gelecektir. 10 katı kadar 1 kilogramlık cisim. Farklı A'da, B'de, C'de ölçmüş. İşte birinde 10 Newton gelmiş, diğerinde 12 gelmiş. Yani ağırlık ne yapmış? Değişmiş farklı yerlerde. Bir cismin ağırlığı dünyanın her noktasında farklı değildir, aynıdır demek istiyor. Her noktasında aynıdır diyebilir miyiz burada? Her noktasında aynıdır diyemeyiz ama iki noktada aynıdır diyebiliyoruz değil mi burada? Yani her noktada aynıdır yorumunu yapamıyoruz. B şıkkına bakalım. Bir cismin kütlesi evrenin her noktasında aynıdır. Evrenle ilgili bir durum da yok. Dolayısıyla A şıkkı yarı yanlış. Daha doğrusu A şıkkı da yanlış, B şıkkı da yanlış. Soruda demek ki iki tane yapılamayan yorum verilmiş. Bu anlamda bu soruda da bu şekilde bir yanlışlık yapılmış demek ki. Geçiyoruz diğer kısma. Evi oldukça yüksek bir noktada olan bir öğrenci tahta bir levha üzerinde lastik, pet bardak ve cetvel kullanılarak hazırladığı dinamometre ile bir cisim kullanarak ölçüm yapıyor. Ancak ölçüm sonucunu cetvelden okuyamadan lastik kopuyor. Öğrenci bir gün denize gittiğinde aynı lastik ile tamamen aynı olarak hazırladığı dinamometreyi kullanarak aynı cismi tekrar ölçüyor. Ölçüm sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesindir?
Şimdi ne yaptı? Evi yüksekte olan bir kişi olduğu için kendi evinde ölçüm yaptı. Lastik koptu. Ağırlığı taşıyamadı. Sonra deniz seviyesine indi. Orada da ölçüm yaptığında ne olacaktır diye bize soruyor. Tahta levha kırılır. Bununla ilgili bir yorum çıkaramayız. Lastik kopar. Lastik kopabilir mi? Evet. Neden? Yukarıda ağırlığın daha az olduğu yerde lastik kopuyorsa ağırlığın daha fazla olduğu yerde ne olacaktır? Lastik zaten kopacaktır. Dolayısıyla cevap ne oldu? Bursa olmuş oldu. Peki diğer soru. İlker dinamometre kullanarak bir cismin ağırlığını bir kez ölçüyor. Bu ölçüm işleminden ağırlık bir kuvvettir sonucuna varıyor. İlker'in sahip olduğu hangi bilgi bu etkinlikten vardığı sonucu destekler? Cisim dinamometre yayının uzamasına yol açar. Siz bir cismi dinamometrenin ucunu taktığınızda yay ne yapacaktır? Esneyecektir. Normalde dinamometre kuvvet uygulandığında uzar mı? Evet. Ağırlığı da astığınızda uzuyor. O zaman kuvvetle uzuyorsa ağırlıkla da uzuyor. Demek ki ağırlık da bir kuvvettir. Sonucuna biz ne yapabiliriz? Buradan ulaşabiliriz. Cevabımız neymiş? Adana'ymış. Peki. Geçelim burayı da. Evet. İş konusundan bahsedelim. Arkadaşlar, günlük hayatta iş kavramını çok fazla kullanırız. İşte işim çıktı, şu akşam işim var, ben şu işte çalışıyorum gibi. Ama fiziksel anlamda iş bunlardan biraz farklı. Fiziksel anlamda iş için tanım şu. Biz bir cisme kuvvet uyguladığımızda uygulanan kuvvet doğrultusunda o cisim hareket ediyorsa o zaman iş yapmış sayılırız. Dikkat edin, uygulanan kuvvet doğrultusunda, yani uygulanan kuvvetin yönünde ya da zıttı yönünde. İkisi de kabul. Uygulanan kuvvet yönünde hareket varsa ya da uygulanan kuvvet yönünde hareket değil de zıt yönde hareket varsa ikisi de iş için kabul ediliyor. Onun dışındakiler iş için kabul edilmiyor. Yani siz bir cisme diyelim ileri bir doğru bir kuvvet uyguladınız, cisim yukarı gitti. O zaman iş sayılır mı? Sayılmaz. Bu durumda iş sayılmıyor. Peki market arabasını iten kişi iş yapmış mıdır? Evet. Niye? İtiyor. İterken de hareket ediyor o market arabası. Kuvvet doğrultusunda hareket var. Doğru. İş olur. Peki duvarı iten kişi iş yapar mı? Yapmaz. Niye? Hareket yok. Hareket yoksa iş de yoktur. Peki eline çantayı alıp taşıyan kişi hareket ediyor ama iş var mı? Hayır. Neden? Çünkü biz çantaya yukarı yönlü kuvvet uyguluyoruz. Cismin hareket yönü, burada hareket yönü yazılması lazımdı. Cismin hareket yönü ileri doğru. Yani sen kuvveti yukarı doğru kaldırıyorsun, uyguluyorsun ama taşıyorsun.
Uygulanan kuvvet yukarı, cismin hareket yönü ileri doğru. Bu durumda iş sayılmıyor. Yani eline çantayı alıp okula doğru gelmekle ya da sırtına çantayı alıp, sırt çantanı alıp okula doğru gelmekle iş yapmış sayılmıyoruz. Burada iş yapılmamıştır. Peki. Diğer bir etkinlik. Evet. 50 Newton kuvvet uyguladık. 10 metre yol aldı. Yapılan iş iki şeye bağlı. 1, uygulanan kuvvete, 2, alınan yola. Başka bir şeye bağlı değil. Mesela kütleye bağlı değil. Ağırlığa bağlı değil. Bunları değil. Sadece kuvvet ve yol. Burada 50 Newton kuvvet uygulanmış. Cisim 10 metre hareket etmiş. 500 jüllük iş yapılmış. Bakın aynı cisim ya da farklı bir cisim 60 Newton kuvvetle yine 10 metre çekilirse bu sefer 600 jüllük iş yapmış olur. Çünkü daha büyük kuvvet uygulanmıştır. Kuvvet büyüdükçe iş de büyür. Burada da kuvvet 50 ama yol 15. Yol büyümüş. Yol büyüdüğü zaman da iş büyür. Çünkü daha fazla yol götürmekte daha büyük iş yapılmış olunuyor. Peki. Devam edelim. Büyütelim. Şimdi elinde çantasıyla merdivenden çıkan adam iş yapmış oluyor mu? Evet oluyor. Niye? Çünkü çanta yukarı çıkıyor, kuvvet de yukarı uygulanıyor. Bu durumda ne olur? İş yapmış olunur. Yani uygulanan kuvvet doğrultusunda hareket olduğu için iş yapılmış sayılır. Çantası sırtında yürüyen çocuk iş yapıyor muydu? Hayır. Çünkü uygulanan kuvvet yukarı doğru, hareket ileri doğru, iş yok. Geçiyoruz. Market arabasını iten kişi iş yapıyordu zaten. İtiyoruz. O yönde gidiyor. Problem yok. Evet, bu bazen karıştırılabiliyor. Buna dikkat edelim. Önemli bir soru. Burada iş var mıdır yok mudur? Siz cismi aşağı doğru çektiğinizde cisim yukarı doğru çıkıyorsa iş yapılmış sayılır mı? Arkadaşlar sayılır. İş var. Neden? Uygulanan kuvvetin doğrultusunda hareket var. Yani cisim kuvvetin zıttı yönünde gittiğinde de iş yapılmış sayılıyordu. Bu durumda ne olacaktır? İş var. Burada da iş yapılmış sayılıyor. Uygulanan kuvvet doğrultusu olduğu için. Evet, duvarı iten kişi zaten iş yapmış olmuyordu, hareket olmadığı için. Evet, burada da bir cisim var, araba var. Arabayı ne yapıyor buradaki vatandaş? Önce 10 santime kadar sıkıştırıyor, 20'ye ve 25'e kadar. Burada 20 santim sıkıştırmış, aynı kuvveti uyguluyor. Bakın F kuvvetleri eşit.
Burada F'yi daha uzun uygulamış, 20 santim sıkıştırmış, 10 santim sıkıştırmış, 5 santim sıkıştırmış. Peki arabalara uygulanan F kuvvetleri iş yapmış mıdır? Evet. Çünkü uygulanan kuvvet doğrultusunda hareket var, iş var. İşte problem yok. İkinci olarak yapılan bu etkinlikte işin bağlı olduğu bağımsız değişken nedir? Bağımsız değişken alınan yoldur arkadaşlar. Çünkü alınan yol ne yapmış? Birbirinden farklı olmuş. F kuvvetlerinin yaptığı işleri araba numaralarını kullanarak büyükten küçüğe doğru sıralayınız. En büyük iş hangisinde? Tabii ki 1 numarada daha fazla sıkıştırılmış. Sonra sıralanıyor 1, 2, 3 diye. 1, 2, 3 numaralı arabalar üzerine yapılan işlerle ilgili yapılan iş, alınan yol sütun grafiğini çizin dediğinizde en büyük iş 1 numaradaydı. Alınan yol ve en büyük iş en büyük olacak. Bu şekilde uzun olacak. İkinci biraz daha kısa, üçüncü biraz daha kısa olacak. Çünkü burada daha uzun yol aldırılıyor ve daha büyük iş yapılmış oluyor. Geçiyoruz. Peki arkadaşlar, iş konusunda bu kadarlıkla noktalamış olalım. Daha sonraki derslerimizde farklı konularla buluşmak üzere, görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.